Merhaba arkadaşlar. Bu benim kaçıncı videom, ondan bile haberim yok. Yine CS oynayacağız. Like atın işte, abone olun. Artık uzatma gereği yok. Artık hemen başlıyoruz. Rehineler alıyor, zırhları toz alıyor. Bak arkadaşlar, gösterdiğim yerde çok fazla saçma şey yapıyor. Neden oluyor bilmiyorum. Oğlum iki kill'den nasıl öldüm da? Bana burada normal şevo derler. Ama inleten şevo. Bacağını inletir, kafanı inletir. Evet. Bak ne garip şeyler arkadaşlar. Bak adamı sıkıyorum. Bir saniye sıkıyorum. Anında adam ölüyor. Adam ölüyor. Melemen, melemen. Birader git. Birader gelme. O Panama oyuncusunu öldürerek bilmem ne oyuncusunun hayatını kurtardı. Oy! Bu arkadaşlar video kaç dakika oldu yazarsanız sevinirim. Ben hiçbir şey anlamadım şu an videodan. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni işte yayın, abone olun, like atın, bir şeyler yapın ya.